Biz TOKİ evi istiyoruz. Barakalarda duruyoruz.
Barakalarda duruyor.
Evet.
Peki Pamukova'da TOKİ evi yok mu?
Yok.
Başka yerlerde var mı?
Başka yerde var. Geyve'de var, Taraklı'da var, Pamukova'da yok. Biz TOKİ evi istiyoruz sadece. Ağrı girsin. Gel buraya gel.
Şimdi Sakarya ilçelerin hepsinde var. TOKİ inşaatı, Geyve'de var, Tarak'ta var, Sapanca'da var, Erenler'de var. Sadece Pamukova ilçesinde yok. Yani neden yok? Biz bu sorunun cevabını öğrenmek istiyoruz. Biz de toplu konut inşaatı istiyoruz yani. Hani burada çoğu kişi kirada, gecekonduda, barakada. Yani biz devletimizden, hükümetimizden sesimizi duymalarını istiyoruz yani. Biz sadece bunu istiyoruz yani.
TOKİ evi mi vereceksiniz?
İlçede kaç tane var bu şekilde baraka veya gecekondu var?
Yaklaşık ilçede bu şekilde gecekondu yüz tane yakın vardır.
Anladım. Siz şimdi ne istiyorsunuz devletten?
Biz devletimizden ne istiyoruz? Ev istiyoruz yani bir TOKİ her yerde, Türkiye'nin her yerinde TOKİ evimiz var.
Evet.
Ama bizim bu ilçemizde yok.
Yani Pamukova'da TOKİ.
Bunu istiyoruz. Pamukova ilçemizde yok. Biz bunu istiyoruz hani Pamukova ilçemizde. Hani görüyorsunuz işte biz gecekondu gibi bir yerlerde yaşıyoruz.
Şu çoluk çocuk perişan halde. Sıcaklarda, barakalarda durulmuyor artık. Bıktık, biz de bıktık. Herkes gibi biz de istiyoruz evimiz olsun.
Gel oradan biraz.
Başbakanımız, Cumhurbaşkanımızdan yardım istiyoruz. Çoluk çocuğumuz bütün dışarılarda sürünüyor. Sokak arasında kaldılar. Kimseden bir yardım bekleyemiyoruz. Ha, şu dağlarda yaşıyoruz. Biz de bir insan içinde girmek istiyoruz. Ovamıza girelim. Biz bu şekilde yaşamak istemiyoruz. Çoluk çocuğumuz dışarılarda kaldı. Milletimizden, Türkiye'mizden bir yardım istiyoruz. Başkanımız, Başbakanımızdan ve Cumhurbaşkanımızdan bütün yardım istiyoruz. Bu milletimiz bu Pamukova yerinde kimse alamadı. Yoksul kimseler.
Yapılmadı, yapılmadı, yapılmadı.
Ha, yani yapılmıyor da. Ha, ve yapılmasını istiyoruz. Çoluk çocuğumuz sürünmesin.
Ne tapusunu verdiler ne bir şeyini. İkincisi benim çoluğum çocuğum bana aha eski belediye başkanı şurayı yaptı. Benim çoluğum çocuğum evlendi, barklandı. İkişer üçer tane çocukları var. Barakalarda yardım istiyoruz. Kimse yardım etmiyor bize.
Şu barakalarda mı yaşıyor?
Evet. Evet. Birisi burada yaşıyor, birisi şu barakada yaşıyor. Barakaların içlerinde duruyorlar. Çoluğumuz çocuğumuz kış kıyamet gününde dışarılarda barakaların içinde çocuklar hastalanıyor.
Bu baraka tipinde.
Evet, gecekondu, tenekeden çakma.
Evet.
Baraka. İşte görüyorsun, rezilliğimizi görüyorsun, kepazeliğimizi görüyorsun.
Peki ne de, peki ne istiyorsunuz devletten?
Vallahi e, başbakandan da, e, biz buraya bir TOKİ gelmesini istiyoruz. Biz de herkes gibi rahat bir huzur içinde yaşamak istiyoruz. Çoluğumuz çocuğumuz bir işlere girsin, bir iş sahibi olsun, hür yaşayalım. Başbakanımız böyle açılım yapıyor, açılım yapıyor ama bize hiç açılamıyor başbakanım. Bize de açılsın, bir TOKİ'den gelsin, biz de bir destek sahibi görelim. Bunu istiyoruz.
Ya TOKİ'den ev istiyorsunuz.
En güzel tabii.
Sizlerin rahat oturabileceğiniz ev yapmasını istiyorsunuz.
Oturabileceğimiz, rahat rahat, rahat rahat. Onun için istiyoruz.
Her yerde var. Bir Pamukova'da yok. Onu söyle.
Heh.
Yani.
Geyve ilçesinde var. Bak Geyve ilçesinde var, Hendek'te var, Sapanca'da var, Arifiye'de var, Yenişehir'de var, Bozüyük'te var, Taraklı'da var, Pamukova'da yok.
Herkes.
Kanki dışarı çık dışarı.
Başbakanımızdan bir yardım.